Merhabalar, bugün video çekiyorum ama sesli olacak. Ekleşi bir parkur önüme çıktı. Ben de oraya gideyim dedim. Ve hazır gitmişken de video çekmeye başlayacağım. Videoda biraz sohbet de ederiz. Şimdi neden sesli bir video çektim merak ederseniz, birkaç arkadaş sesli bir video çekmemi istemiş. Ben de bu yüzden sesli çekiyorum. Biraz kötü oynadığımı düşüneceksiniz şimdi öbür videolara kıyasla. Çünkü çalışmadım. Buraya ilk kez geldim. Deneme amaçlı yani. Bilmiyorum ben de burayı. Kötü oynuyorum şu an. Ben de biliyorum. Yavaş da oynuyorum. Neredeyse düşüyordum. Konuşacak bir şey bulamadım. Bayağıdır sessiz duruyorum şu an. Sebebini de bilmiyorum. Ah, gidiyorduk neredeyse. Ucu ucuna sırttık. Buradan düşmüştüm. Fare dönmüyor ya. Çok sıkıntılı. Bende biraz yükseklik korkusu var sanırım. Oyuna bakınca da aşağı korkuyorum. Ve sona geliyoruz herhalde yavaştan. Ve speedrun'da yapsam mıydım bilmiyorum. Ben speedrun'ı çekebilirim. Güzelmiş bu parkur, kaliteliymiş. Ayrıca zormuş.
Ve sona geldik. Şöyle sıralama listesini göstereyim. Birinci hile yapmış. İkinci hakkıyla gelmiştir muhtemelen. X'de tamam. Ya birinci hile yapmış 15 saniye. Ki 15 saniye sanırım uzun sürmüş oradan buraya uçması. Neyse, güzel bir videoydu. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bana destek olmak için like atabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.